Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bir ayet, bir hadis ve bir soru dersimize hoş geldiniz. Bugün mealini okuyacağımız ayetler Zariyat suresi on yedi ve on dokuzuncu ayetler. Yüce Rabbimiz mealen buyuruyor ki, geceleri pek az uyurlardı. Seherlerde bağışlama dilerlerdi. Mallarında yardım isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır. Aziz kardeşlerim, ayeti kerimeyi açıklayacak olursak on yedi ve on sekizinci ayetlerde geceleri ibadetle geçirmenin değeri üzerinde durulmaktadır. Aşırı uykuyu vakit israfı olması dolayısıyla hoş karşılamamıştır. Değerli dostlar, aşırı uyku getiren sebeplerden birisi de çok yemektir ki bu hem sağlık açısından da zararlıdır. Aziz kardeşlerim, bu ayeti kerimeye baktığımız zaman geceleri pek uz- az uyurlardı. Buraya baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu bu ayette uykuyu yermiyor, uykuyu kötülemiyor. Burada kulluk şuurunu açık tutma ve vakitleri olabildiğince tefekkür ve ibadetle değerlendirme gayreti içinde olan müminlerin övdüğü anlaşılmalıdır. Yoksa Cenab-ı Allah gündüzü çalışmamız, geçimimizi karşılamamız için çalışmamız, çalışmamıza vermiştir. Geceyi de vücudumuzu dinlendirmemiz için bizlere vermiştir yine aynı şekilde. Değerli kardeşlerim, şimdi ayetin kalan kısmına geçelim. yirminci ayette de Allah Celle Celaluhu ibadet eden ehli zatların mallarından yardım isteyen yoksul kimselere ve ihtiyacını arz etmeyerek fakirce bir halde yaşayan kişiler için mallarının belirli bir kısmını ayırması gerektiğini Allah Celle Celaluhu bildiriyor. Yani yardıma muhtaç olanlara sadaka olarak verilmesi gerektiğini bildiriyor. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bizlere bütün varlığımızı emanet olarak vermiştir. Hiçbir şeyin sahibi değiliz bizler değerli kardeşlerim. Bütün mülkün, her şeyin sahibi Allah Celle Celaluhu'dur. Onun için bizlere verilen zenginlikten veyahut da zengin olmasak dahi, dedik ya hani geçenki dersimizde, bollukta da darlıkta da bizler malımızdan Allah için infak edeceğiz sadakalara. Cömert olacağız, cömert olacağız ki çünkü cennetin kapısını cömertler açar değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu cimrilikten bizleri muhafaza eylesin. Şimdi geçelim Hadisi şerifimize gönüllerimizin sultanı şöyle buyuruyor. Yüce Allah'ın en çok hoşnut olduğu namaz Hazreti Davud'un namazıdır aleyhisselam. O gecenin yarısı uyku ile geçirir. O gecenin yarısını uyku ile geçirir. Sonra kalkıp namaz kılar. Sonra gecenin kalanında yine uyurdu. Değerli kardeşlerim, Davut aleyhisselam ibadete çok önem verirdi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onunla ilgili şöyle buyuruyor. O insanların Allah'a en çok ibadet edeniydi buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, şimdi geçelim hadisi şerifin diğer kısmındaki bölüme. O gecenin yarısını uyku ile, ile geçirir. Değerli kardeşlerim, gece uykuyu bölüp kılınan namaza malumunuz teheccüd namazı denir. Ee, peki bizler e, bu namazı ne zaman kılacağız? Ee, değerli kardeşlerim, fukaha gecenin sonuna doğru kılmanın faziletli olduğunu söylemiştir. Bazı alimler gece yarısı, bazı ulema gecenin üçte ikisini ibadetle geçirmenin faziletli olduğu üzerinde durmuşlar. Bazı alimler geceyi beşe bölmüşler. İşte bu beş bölümde e, gecenin e, üçüncü bölümünde, dördüncü bölümünde kılınmasını faziletli bulmuşlar. E, bizler ne yapacağız değerli kardeşlerim? E, yatsı namazını kıldıktan sonra, gece namazını kıldıktan sonra, yani vitir namazını da kıldıktan sonra e, uyuyacağız. Uyuduktan sonra gecenin sonuna doğru, yani imsak vaktine belki yarım saat kala, bir saat kala e, kalkıp bu gece namazını kılarsak e, güzel olacaktır aziz kardeşlerim. Peygamber Efendimiz bu namaz ile ilgili e, faziletlerini bizlere buyurmuştur. Bu namazın faziletini. Mesela bir hadisi şeriflerinde buyuruyor ki, geceleyin kalkıp namaz kılan ve karısını uyandırarak ona da kıldıran, aynı şekilde erkek için de geçerli bu, e, kadın için de. Geceleyin kalkıp da namaz kılan veyahut erkeğini, kocasını yani uyandıran, ona da kıldıran, şayet kılmak istemezse yüzüne su serpen erkeğe veyahut da yüzüne su serpen kadına Allah rahmet eder, günahlarını bağışlar buyuruyor. Değerli kardeşlerim, yani bu faziletli namaz için teşvik var. Gerçekten büyük fazileti var. Çünkü herkes uyurken sen kalkıyorsun, Allah Celle Celaluhu'yu zikrediyorsun. Ona ibadet ediyorsun. Elbette ki fazilet. Hem meşakkat var orada. Gece uykunu bölüyorsun. Sıcak yatağından kalkıyorsun. Abdest alıyorsun. Uykun kaçıyor. Burada bir meşakkat olduğu için gerçekten büyük bir fazileti var. Ee, bir de Allah Resulü'nün buyurduğu diyor ki uyanıp beraber kılarlarsa, karı koca beraber kılarsa Allah'ı en çok zikredenlerden olurlar buyuruyor. Ayette de ne buyuruyor? Allah'ı en çok zikredenler cennete girecektir buyuruyor Cenab-ı Allah. İnşallah bizler de böyle gece namazı kılmayı Rabbim nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, şimdi sorumuza geçelim. Kabir azabı var mıdır? Kabir azabı e, elbette ki vardır değerli kardeşlerim. Kabir azabına e, öncelikle şöyle söyleyelim ya da ölümle başlayıp yeniden dirilmeye kadar devam edecek hayata kabir hayatı denilir. İslam inancına göre, ehli sünnete göre kabir azabı vardır. Bugün bazı Kur'an bize yeter diyenler, e, hadisi şerifi, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini dikkate almayanlar, e, Peygamberimizi saf dışı bırakmaya çalışın, çalışanlar, e, değerli kardeşlerim, kabir azabının olmadığını, efendim miracın olmadığını e, vesaire bazı şeylerin, şefaatin olmadığını söylüyorlar e, ve hadislerle amel edilmemesi gerektiğini söylüyorlar. Tabii ki bu yanlıştır. E, değerli kardeşlerim, kabir azabına e, delalet eden ayetler vardır. Mesela İbrahim suresi yirmi yedi, Mü'min suresi kırk altıncı ayet ve hadisi şerifler de bulunmaktadır bununla ilgili. Tabii hadisi şerifleri e, kabul etmeyenler e, kabir azabını da kabul etmez. E, Allah Celle Celaluhu bunlardan e, bizleri ırak eylesin. Çoluğumuzu çocuğumuzu ırak eylesin inşallah. Bu çizgiden, ehli sünnet çizgisinden bizleri ayırmasın. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir hadisi şeriflerinde, kabir ahiret duraklarının ilkidir. Bir kimse eğer o duraktan kurtulursa sonraki durakları daha kolay geçer. Kurtulmazsa sonrakileri geçmek daha zor olacaktır. Tirmizi'de zikrediyor. İşte böyle buyurarak Efendimiz ölümle ahiret hayatının başladığını ifade etmiştir. İnsan öldükten sonra kabre konulunca Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelerek soru soracaklar. İman ve güzel amel sahipleri bu sorulara doğru cevap verecekler inşallah. Ve kendilerine cennet kapıları açılacak ve cennet, değerli kardeşlerim, cennet gösterilecektir. Kafir ve münafıklarsa bu sorulara doğru cevap veremeyecek. Onlara da cehennem kapıları açılacak ve cehennem gösterilecektir. Kafirler ve münafıklar kabirde acı ve sıkıntı içinde azap görürlerken müminler de nimetler içerisinde mutlu ve sıkıntısız bir hayat sürecek. İnşallah Rabbim cümlemizin kabrini aydın eylesin, kabrini nur eylesin.